Hayatınızın koşuşturmacası artık sizi yoruyor mu? Hiçbir şey yolunda gitmiyor gibi mi görünüyor?
Oo, bu iyi olmadı. Merhaba. Kimse var mı?
Aa!
Aa, bundan ücret almayacağım.
Her şeye ara verip her şeyden uzaklaşmayı mı diliyorsunuz? Bunu yapabilirsiniz. Cennet sandığınızdan çok daha yakın. Bu doğru değil mi Dazzle?
Kesinlikle öyle Sky. Burada Ponytropico'da her pony için bir şey var.
Gelen var. Gördüğünüz gibi Ponytropico'da her şey var. İster macera arıyor olun,
İster yaratıcılığınızı ortaya çıkarın.
lüks içinde şımarın.
Ya da sadece ihtiyaç duyduğunuz gibi dinlenin ve gurme yemeklerin tadını çıkarırken rahatlayın.
Ee, neden bekliyorsunuz peki?
Bugünden Ponytropico rezervasyonunuzu yaptırın poniler.
Oo, gerçekten harika.
Aa, muhteşem.
Çok güzel.
Ah, Ponytropico. Böyle dinlendirici bir tatil çok hoşuma giderdi. Sparky!
Ve su kayalarındaki o ponileri gördünüz mü? Onu denemeyi çok isterdim.
Şey, bunun eğlenceli göründüğünü düşünmenize çok sevindim. Çünkü... Aa, hepiniz bavullarınızı toplayın. Ponytropico, biz geliyoruz.
Aa, Sonunda tatil yapacağım.
İnanamıyorum.
Hadi sadece bir haftalığına. Ben siz de idare edersiniz.
<laughs> Birbirimiz için güçlü durmamız gerekiyor.
<laughs>
Hmm, hadi ama. Ah, Pip!
Öf, tamam.
İleride. Oo, çok tehlikeli görünen bir sürü bulut görüyorum.
Ah, Zip, doğru yöne git.
Endişelenmeyin poniler. Her şey kontrolüm altında. Endişelenecek bir şey olmadığından eminim. Sadece birazcık yağmur. Neredeyse oldu.
Yaşasın!
Ay, bu ne?
Çamur maskesi. Hey poniler, iyi tarafından bakın. En azından Pip yüz maskesini yaptırdı. <laughs>
Ah, çok erken Izzy. Çok erken.
Tek yapmamız gereken sakin kalmak. Şansımıza eve tam olarak nasıl geri döneceğimizi gösteren bir harita. Aa! Almıştım.
Sadece Pony Tropico'ya giden feribotu kaçırmakla kalmayacağız. Şimdi de kaybolduk öyle mi? Öf, bugün daha kötü geçebilir mi?
Küçük dokunuşlar, biraz da boya ve hemen halledeceğiz.
Bu harika görünüyor.
Bir elin nesi var bak çok evin sesi. Dostlarla birlikte bak her şey kolaylaşır. Çalış çalış, başaracaksın. Sizle çalışmak hep çok eğlencelidir. Çalış çalış, hayaller için birlikte çalışınca biz her şeyi hep başarırız.
Aa, aa,
İnanılmaz.
Vay canına, ne parlak.
harika.
Woohoo! Hadi poniler. Eğer acele edersek belki hala Pony Tropico'ya giden son feribota yetişebiliriz.
Evet, harika.
Oo, işte gidiyor. Oo, işte gidiyor.
Hey, sonuçta gelecek yılda gidebiliriz. Neyse, eğlenmek için Pony Tropico'ya ihtiyacımız yok, değil mi?
Evet, bunu söylediğime inanamıyorum ama kimin lüks kaplıca ihtiyacı var ki?
Ya da pony paragliding'e.
Ya da plajda dinlendirici bir güne.
Ya da güzel bir deniz kabuğu mozaiğine.
Harika bir tatil için bize gereken tek şey birlikte olmamız.
Benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz?
Sizle çalışmak hep çok eğlencelidir. Çalış çalış, hayaller için birlikte çalışınca biz her şeyi hep başarırız.